Herkese merhaba, ben Esin. İzmir'de üniversite okuyan öğrencilerin evlerini taşıyabilmelerini kolaylaştırabilmek için İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından başlatılan ücretsiz nakliye hizmetini görmek üzere Bornova Kazım Dirik Mahallesi'ne geldik. Bugüne dek başvurularını yapmış yüz otuz üç öğrenci arasından yapılan incelemeler sonucunda elli iki öğrencinin başvurusu kabul edilmiş ve nakliye işlemleri de ücretsiz bir şekilde gerçekleştirilmiş. Bizim de bu güzel projeye bir katkımız olsun diye düşündük. Hem öğrenci arkadaşımızın taşınmasına yardımcı olalım, hem de tüm bu süreci beraber görelim istedik. Hadi o zaman başlayalım.
Yok.
<laughs> Bu iş benim işim. Bu ayna ya, bu kırılır, bunu böyle koydum.
Ev sahibi kendi oturacakmış, ondan dolayı çıktık. Başka eve geçeceğiz inşallah.
Bir şey yaparken. Arkadaşlar şunu da alabilirseniz ben hiç ayakkabımı çıkartmayayım. Teşekkür ederim.
Şuraya bir imza atabilir misin? Güle güle kullan, hayırlı olsun.
Nasıl öğrendin ücretsiz nakliye hizmetimizi ve memnun kaldın mı?
Ee, Instagram üzerinden Büyükşehir Belediyesi paylaşmıştı. Bana bir arkadaşım hatta taşınacaktım dedim. Ben de başvurdum. Sonra hemen beni ertesi günde aradılar. Dediler evinizi taşıyacağız. Siz bana adres bilgilerinizi verin dediler. Ee, konumdan falan sonra buldular herhalde sanırım, ben bilmiyorum pek orayı. Sonra ee, işte memnunum. Bu taşınma işi çok iyi oldu. Belki ben evime başka ihtiyacım olan bir şey alabileceğim taşıma paramla. Hani çok yardımcı oldu Büyükşehir Belediyesi.
Hayırlısı olsun tekrar.
Teşekkür ederim tekrardan.